Merhaba, ben Elvin. Bugün yirmi dakikalık I'm Calm akışında zihni ve bedeni sıkıştıran ne varsa bırakmaya hazır mısın? Dizlerin üzerinde oturarak başlayacağız ve zihni ve bedeni sıkıştıran ne varsa hepsini mata doğru bırakmak için dizlerini iki yana doğru arala, ellerini matın üzerinde ileriye doğru yürüt ve alnını yere getir. Bu açık bacaklı çocuk da bacaklarının arasına iyice yerleş ve yerleştikçe matın içine doğru yerleştiğini, ağırlaştığını, hatta matın seni, zeminin seni içine çektiğini hisset. Hmm. Belki şu an aklından geçen düşünceler, seni yiyip bitiren düşünceler. Belki de şu yogayı yapmasam da çıkınca ne yesem diye geçen düşünceler var. Ama sadece yirmi dakika burada kendine, bedenine ve zihnine bu zamanı ayırmayı seçtiğin için seni kutluyorum. Ellerini ileriye doğru yürüt, ellerin arasına bak ve şimdi ellerini çapraz yap ve yeniden başını bu kez kolların üzerine doğru bırak. Sen mata eridikçe yan bedenindeki açılmayı ve uzamayı hisset. Ve şimdi diğer elini üstüne getir. Bedenin iki yanındaki farklılık dengelensin. Bazen bu dengelenme eril ve dişilin dengelenmesine de yardımcı oluyor. O yüzden acele etme. Ve şimdi dirseklerinin üzerinde yüksel, ellerini avuç içlerini birleştir, namaste eli yap. Ve başını bırakırken ellerini başının üzerine getir. Ve böylelikle koltuk altından bedeninin yanlarına kadar bir uzama hisset. Çok küçük değişikliklerle bedeninde oluşan büyük değişiklikleri gözlemle. Rüzgarın sesini, kuşların sesini dinle. Ve en önemlisi kalbinin sesini dinle.
Sağ elinin parmak uçlarında yüksel ve sol elini sağ koltuk altından geçirip sağ yanağını yere doğru getir. Dizler hala açık. Karnından mata doğru daha da yumuşa. Ve sanki çok güzel bir şarkıyı dinliyormuş gibi sol yanağın, sol kulağın yerde kalsın. Gözlerini kapat. Dışarıda şu an göreceğin hiçbir şey yok. Dinleyeceğin her şey, göreceğin her şey içeride. Sen dikkatini nefesine getir. Ve hem esnerken, derinleşirken aynı zamanda uzamayı hisset. Sol elini yavaşça kurtar. Ve şimdi sol koltuk altından sağ elini yürüt. Bu kez sağ yanağını yere doğru getir. Güzel şarkını dinlemeye devam ederken sol bedeninde, sol yan bedeninde uzama ve bedenin geri kalanında yumuşamayı hisset. Hmm. Bazen hiçbir şey yapmadan durmak daha zor. Kendinle baş başa kalabilmek daha zor. Bu aslında onun da pratiği. Sağ elini yavaşça kurtar. Ellerini ileriye uzat. Çocuğunu da gerin. Ve dizlerinin üzerinde yüksel. Ve yüzüstü yere gel. Burada istersen ellerini başının altına yastık yapıp kalçanı sağa sola sallayarak rahatlatabilirsin. Ama şimdi zaten bizi çok rahatlatacak bir poz bekliyor. Sağ dizini yandan çek. Uyurken böyle çekeriz ya. Burada çekebildiğin kadar çek. İstersen dizinin altına battaniye ya da yastık koyabilirsin. Sağ kolunu sol koltuk altından geçir. Sorry. Sağ elini sol koltuk altından geçir ve alnını yere bırak.
Hmm. Eğer buradaki bu omuz duruşu seni zorluyorsa sadece dizini çekip burada yüzüstü kalabilirsin. Restoratif yogada istediğimiz şey kasların zorlanması, gerilmesi değil, uzayıp rahatlaması. Sağ koltuk altını bu şekilde geçirdiğinde bütün gün sıkışan sırtın ve omuzlarının aslında esnemesi ve uzaması için bedenine çok iyi bir fırsat vermiş oluyorsun. Ama günün sonunda en önemli olan şey senin kendini rahat ve rahatlıyor hissetmen. İki nefes daha buradayız. Pozdan çıkarken sağ kolunu kurtar ve buradan sırt üstü döneceğiz. Sağ dizini göğsüne doğru çek. Sol dizini de yanına getir. Ve iki dizini birden sola doğru düşür. Kollar bedenin iki yanında. İstersen bakışlarını sağa doğru çevirebilirsin. Yüz üstünden sırt üstü twist'e geçmiş olduk. Omurganın çevrilmesini ve bedenin rahatlamasını gözlemle. Vücudunda sıkışan ne varsa, yük olarak taşıdığın ne varsa hepsinin bedeninden atılmasını için bir alan yaratmış oluyorsun. Dizlerini göğsüne çek. Kendine sarıl ve ayaklarını uzatıp yeniden yüzüstü dön. Bu kez sol dizimizi yandan çekeceğiz. Ve sağ elini ileriye uzatırken sol elini sağ koltuk altından geçir. Eğer mümkünse alnın yere gelsin. Artık sağ kolunu aktif tutmana gerek yok. Onu da yumuşat. Her şeyi yumuşat ve her şeyi mata doğru bırak.
Hep bırakmak diyoruz ama biliyorum bırakmak, bırakabilmek en zoru. Böyle zamanlarda matın üzerinde bırakmayı pratik ettiğimizde, hayatın içinde de zorlandığında daha kolay bırakmaya ya da kendince bırakma yöntemlerini geliştirmiş olduğunu fark ediyorsun. Ne kadar bırakabiliyorsun? Kendini sakinleştirmeye ne kadar isteklisin? Bu sorulara dürüstçe cevap vermek çok önemli. Çünkü hepimiz sakin olmak istiyoruz ama çoğumuz buna zaman ayırmak istemiyoruz. İşte bu pratik de öyle bir pratik. Yerin seni içine çektiğini hisset ve yerle temasını hiç koparmadan sol kolunu kurtar ve bu kez soldan sırt üstü dön ve iki dizini sağda birleştir. Bu kez bakışlar sola, iki diz sağa. Şu anda bedeni hiçbir şey için zorlamıyoruz. Sadece açılması, yumuşaması ve derinleşmesi için ona bir alan tanıyoruz. Kaşlarının ortası rahat, dudak kenarların rahat. Şu anda düşünmen gereken, kendini sıkıştırman gereken hiçbir şey yok. Sırt üstü gelip dizlerini karnına doğru çek. Ve yeniden yüzüstü gel. Ellerini başının altında yastık yap. Ve bu kez başını diğer yöne koyup kalçanı iki yana salla. Hmm. Ellerinle kendini nazikçe yerden yükselt. Ve oturuş pozisyonuna gel. Bacaklarını iki yana aç.
Bu iki yana açıklık senin için nerede rahatsa, çok derin bir esneklik olması gerekmiyor. Ellerini öne doğru yürüt ve mümkünse dirseklerini yere koy. Burada yine bir yoga, yastık, battaniye kullanabilirsin. Önemli olan başını aşağı doğru sarkıtabileceğin ve bacaklarının hala uzun ve esnediği bir yerde kalman. Pozun içine ilk hissettiğinle pozun içinden çıkarken hissettiğin farklı olmalı. O yüzden çok rahat bir yerde de değil ama kendini sıkıştırmadığın bir yerde olduğuna emin ol. Ve pozun içinde kaldıkça, nefes alıp verdikçe rahatladığını ve gevşediğini gözlemle. Eğer rahatsan belki ellerini biraz daha öne uzatıp karnını yere doğru ağırlaştırabilirsin. Çeneni ellerinin üzerine ya da başını ellerinin üzerine koyabilirsin. Hmm. Hem çok fazla bir şey yapmıyormuş gibi hem de çok fazla yaptığın bir hareket. O yüzden nazikçe davranarak pozun içinden çık ve ayak tabanlarını birleştir. Kelebek pozu için ayak tabanlarını birleştir. Buradaki mesafeyi biraz daha açık kullanabilirsin. Çektikçe dizlere daha çok yük binecek. Burada önemli olan öne doğru ağırlaşabilmek. Az önce yaptığımız gibi istersen blok ya da battaniye kullanabilirsin. İstersen dirseklerinin üzerine gel ve başını öne doğru bırak. Bu pozlarda en önemli olan şey pozun içinde kalabilmek. Derin esnemeler vücudunuzdaki stresi atmaya ve bedeni rahatlatmaya yardımcı oluyor. Derin esnemenin olabilmesi için de pozun içinde düşündüğünden birazcık daha fazla kalman gerekiyor. Şimdi buradayken başını evet gibi ileri geri salla. Ve şimdi hayır der gibi bütün strese, negatifliklere, olumsuzluklara başını salla.
Ve sırtını yuvarlayarak kalk. Dizlerine yardımcı ol ve sırt üstü uzanmak için önce dizlerine sarıl ve alnını dizlerine getir. Birkaç nefes burada kal. Ve sonra dizlerinden tutarak kendini yavaşça sırt üstü yere doğru bırak. Ayaklarını iki yana aç ve Happy Baby için iki ayağının dışından tut. Ve omurganın üzerinde sağa sola sallan. Hmm. Kalçalar açılsın, dizler yere doğru ağırlaşsın. İstersen burada sabitte kalabilirsin. Ve şimdi dizlerini karnına çek. Tekrar sarıl kendine. Burada sağa sola sallan. İğne deliği yapacağız. Sağ ayağını sol dizinin üzerine koy. Ve hiç elinle çekmeden sadece sol dizini kendine doğru çekerek sağ kalçandaki açılmayı fark et. Evet, şimdi sağ elini içeriden geçir. Sol elinle de sağ elini yakala ve sol dizini kendine doğru çek. Kalçaların iyice rahatlasın. Burada istersen ayak bileklerinle daireler çizebilir ya da hareketsiz kalabilirsin. Ellerini çöz, ayaklarını çöz. İstersen hepsini bir yukarı kaldır. Ve şimdi sol ayağını sağ dizinin üzerine koy. Ve önce ellerini kullanmadan sağ dizinin gücüyle kendine doğru çek ve sol sol kalçan açılsın. Ve şimdi sağ, sol elini içeriden geçir. Sağ elinle yakala ve dizini daha çok göğsüne doğru çek. İstersen ayak bileklerini de rahatlat.
Ve ellerini ayaklarını çöz. Havaya doğru uzat. İstersen burada duvara yaslayıp böyle havada kalabilirsin. Kendini hazır hissettiğinde bağdaş pozisyonunda buluşalım. Ellerini kalbinin ortasına getir. Gözlerini kapat. Ve gözlerin kapalıyken başını yukarı kaldır. Yüzüne gelen ışığı hisset. Ve başını kalbine doğru düşür. Önemli olanı, kalbini selamla ve tüm kaosun ortasında, bütün bahanelerine rağmen kendine bu yirmi dakikayı ayırdığın için teşekkür et. Ve gözlerini kendine doğru aç ve gülümse. Namaste. Umarım şu anda siz de benim gibi çok daha iyi hissediyorsunuzdur. Başka pratiklerde sizinle buluşmak için sabırsızlanıyorum. Teşekkürler. Namaste.